Cümleten merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere çiftlikten bir video çekeceğim. Köpeklerimizi yemleyeceğiz, kuzularımızı yemleyeceğiz. Şöyle bir e, buradaki olaylar nasıl gelişiyor, buradaki bakım nasıl, onu bir anlatmaya çalışacağız. Bu arada minik dişimiz maşallah bayağı bir büyüdü. Şöyle önce tavuklarımıza biraz e, yeşillik getirdik arkadaşlar. Şöyle bir tavuklarımızı göstereyim önce. Şimdi hepsi buraya gelecekler. Bu arada kuzularımız, keçilerimiz o tarafta. Şöyle. Şimdi tavuklarımızın hepsi buraya gelecek arkadaşlar. Şöyle kameramızı ayarlayabilirsek. Biraz yeşillik getirdik arkadaşlar. Yani e, tere tarzı salatalık. Marketçi arkadaşlarımız sağ olsunlar böyle e, atmıyorlar. Atacak oldukları zaman haber veriyorlar. Biz de getirip burada tavuklarımıza veriyoruz. Şöyle yaklaşık bir iki, dört, altı, sekiz, on, on, on beş kadar bir tavuğumuz var. Buradan şöyle birkaç parça daha yeşillik atalım. Tavuklarımız yesinler arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan e, kuzuları yemleyeceğim. Ondan önce köpeklerimize yem vereceğiz. Şöyle minik dişimiz burada. Şöyle göstermiş olayım. Siyah garip de aşağıda arkadaşlar. Uluş. Bunların yemlerini vereceğiz. Bunlara e, az bir et getirdim. Bu dişimiz arkadaşlar inşallah yakında kızan olursa bunu e, köydeki köpeğe eşleyeceğiz. Orada bir çift yavrumuz var. Onlar da yaklaşık bu ayın sonuna buraya getirmeyi planlıyorum. İnşallah onları da buraya getireceğiz. Şöyle bir kameramı şöyle bir bırakayım.
Şöyle ayarlayabilirsek. Şimdi şöyle bu köpeğimizin. Şimdi yemimizi ayarlayacağız arkadaşlar. Öncelikle e, kuruttuğumuz bayat ekmeklerimizi biraz atıyoruz. Şöyle iki köpeğe bir vereceğim için biraz fazla yapacağım. Şöyle biraz bayat ekmekten koyduk. Kurutulmuş. Biraz et kırıntısı getirdik arkadaşlar. Bunu da suyun içine boşaltıyoruz. Şöyle. Etimiz de burada. Kırıntı. Buna biraz sıcak su ilave edeceğim. Şöyle havalar soğudu çünkü. Köpeklerimiz ne kadar yerlerse o kadar iyi. Şöyle sıcak suyumuzu iyice etimize döktük. Bunun üzerine tekrar biraz soğuk su dökeceğim. Şimdi etimizi sıcak suyla hafif de olsa e, kanını almış olduk. Ne oldu kızım? He, he. Acıktın mı? Acıktın mı? Şöyle biraz da soğuk su ilave ediyorum arkadaşlar. Ki ekmeklerimiz ıslansın. Aferin kızım, aferin kızım. Bu arada minik sabırsızlandı. Bunu karıştıracağız. Şöyle. Şimdi köpeklerimize servise geldi. Bu kazan bizim dişimizin yem kabı. Şöyle birazını buraya.
Şimdi arkadaşlar bunu şöyle göstereyim. Minik dişimiz afiyetle yedi. Ne oldu? Duramaz oldu bu arada. Burası bizim ahırın girişi. Minik dişimizi buraya bağladık. Şöyle ahırımızın girişi olduğu için şöyle afiyetle yesin. Tamam. Şimdi kalan yememizi garibe götüreceğiz. Şöyle o da bayağı sabırsız bir şekilde bekliyor. Şöyle kameramızı ayarlayıp dur. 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 Şöyle bu kazanla garibin yem kabı. Heh, geç. Garibi de yemlemiş olduk. Yem biraz fazlaymış. Şöyle hemen az bir parça daha var. Onu da minik dişimize verelim. Burada bizim bu köpeklerimize bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Dur kızım. Dur. Dur. Huylanma, dur. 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 Çık. Köpeklerimizi yemlemiş olduk arkadaşlar. Şöyle. Tavuklarımızı yemledik. İnşallah e, yarın Göksun canlı hayvan borsasına gideceğim. Şöyle kuzularımızı da çekelim. Göksun e, hayvan borsasından da sizlere bir video paylaşımı yapacağım. Bir sonraki videomda e, biz kuzularımızı yemlerken e, hiç video paylaşmadık. Koyunlarımızı, kuzularımızı yemlerken bir video paylaşımı yapacağım inşallah. Işıkları yakalım. Şöyle kuzularımızı da Bir çekelim. Dün ahırı temizledim. İlaçlama yaptım. Burada birkaç keçimiz var. Kuzularımız, koyunlar, kuzular burada. Dediğim gibi arkadaşlar inşallah e, yarın Göksun Canlı Hayvan Borsası'ndan kısa bir video paylaşımı yapacağım. Ondan sonra da e, mallarımızı, hayvanlarımızı yemlerken bir video paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın.